Evet, merhabalar. Screaming Frog beşinci bölümündeyiz. U R L bölümünü inceliyoruz. U R L bölümünde eğer e, düzgün olmayan bir karakter kullanmışsanız, e, alt tire vesaire bunlarla ilgili e, uygulamaları burada görebiliyorsunuz. Tabi bu sitede herhangi bir şekilde e, mesela İngilizce karakter e, olmayan kullanılmış tıbbi atık nokta P D F, bunu burada görüntüleyebildik. Burada eğer alt çizgi olsaydı burada onu görüntüleyecektik. Duplicate bölümünde birbirine benzer U R L'lerin görüntülendiği alan U R L bazında. Parametre bölümü de şu U R L'den sonraki soru işareti sorgulama tipi eşittir sıfır denilen bölüm. Bu da parametre içeren sayfaları veriyor. Ee, yüz on beş karakterin üzerinde olanları da burada listeleyecekti. O da yok. Olmayanlar için yapacağımız bir şey yok. Diğer siteler incelediğimiz zaman farklı şeyler çıkarsa o zaman bilgisini veririz. Page Titles başlığında sayfa başlığı. Şimdi burada baktığımızda önce genel olarak incelediğimizde Tokat Bel T R sayfasının T C Tokat Belediye Başkanlığı şeklinde e, başlığı olduğunu görüyoruz. Bu gayet normal. E, alt sayfalarda ise öncelikli olarak sayfanın e, sayfanın başlığı olması gerekirken yine Tokat Belediye Başkanlığı orta tire mahalle konakları şeklinde olmuş. Bunu mahalle konakları orta tire T C Tokat Belediye Başkanlığı şeklinde uygulanması daha güzel olabilirdi. Tabi bu saatten sonra bu değişikliği yapmak da ayrı bir e, strateji ve kurgulama işi. Birden bu değişikliği yapılırsa ciddi trafik kaybı da yine olabilir. Bir de bazen küçük harf, bazen büyük harf gibi gördüğünüz gibi başlıklarda kullanılmış. Ben burada e, sadece kelimelerin baş harflerinin büyük olmasını tavsiye edebilirim. Sadece görsel açıdan, yani böyle bir zorunluluk yok bu arada. Ama bakın kimisi büyük, kimisi küçük, küçük ve burada bir bütünlük arz etmeyen bir yapı söz konusu olmuş oluyor böyle bütünsel baktığınız zaman. E, o yüzden e, genel kullanımda e, kelimelerin her harfinin büyük olması e, makul olabilir diye düşünüyorum. Başlık olduğu için. Evet, e, tüm kısmında böyle listelediğimizde bak mesela kamuoyuna duyurulur demiş. Bu e, başlığa baktığımızda al, her, herhangi bir şey anlayamıyoruz. Veya doğrusu ne demiş bakın. Biz burada en azından baktığımızda hızlıca bir şeyler görebilmek isterdik. Mesela doğrusu ne dediği yazıya şöyle bir bakalım. Yani bu yazıyla ilgili şöyle hızlıca baktığımızda Yani tarihe yapılan büyük saygısızlık mı dersiniz artık neyse mesela, hızlıca bunu bir cümleyle özetleyebilecek şekilde bir başlığın olmasını tavsiye ederdik. Tabi doğrusu ne kısmı da şöyle vurucu bir başlık olması noktasında e, dikkat çekici olma özelliğini taşıyor. Ama kamuoyuna duyurulur kısmının hiçbir dikkat çekici özelliği de yok. Ya burada bir e, açıklama, bir cümlelik bir açıklama metni olması tercih edilirdi. Şimdi biz bu filtreleme bölümlerinden missing yok kısmı yok. Yani başlık etiketi içermeyen herhangi bir sayfa yok. Duplicate olanlara baktığımızdaki sorun burada. Hep birbirine benzer sayfalar. Bakın kaç sayfadan bahsediyoruz? altı yüz doksan altı U R L. Meta title'ları hep birbirine benziyor. Şuna bakar mısınız? Evet. Benzersizlik oranı ne kadar yüksekse, ne kadar benzersiz sayfalar varsa sitenin kalitesi o kadar yüksek olacaktır. Bu başlıkta da geçerli, bu içerikte de geçerli, bu e, description'da da geçerli. Yani duplicate, şimdi burada bizim orada toplam kaç U R L'imiz vardı şöyle baktığımızda. E, H T M L iki bin iki yüz seksen dokuz. Buraya geldik şimdi. E, başlıkların bunların dört yüz yetmiş tanesi, yani neredeyse dörtte birine yakını e, hep birbirine benziyor. Zaten U R L'lere de bakacak olursak hiçbir bilgi vermiyor bize. Bakın sayfa detay bin dokuz yüz altmış sekiz. Ya bu bir belediye sitesi olması hasebiyle böyle olabilir ama bir firma sitesi ya da arama sonuçlarında yükselmek isteyen bir site olsaydı e, çok başarılı bir sonuç elde edemeyebilirdi. Şimdi mesela bakın burada şuna bakalım. Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu çarşamba pazarında alınan önlemleri takip etti. Tamam. Buraya bin dokuz yüz seksen bir yerine, yani kısa U R L'i de yine buradaki metni izah edebilecek e, bir şekilde yapmış olsaydık daha başarılı sonuçlar elde edebilirdik. Google'dan daha farklı şekilde trafik çekme imkanımız olurdu. Yine bakın burada hep vefat edenler. Bunlarla ilgili kurgulamaların hepsinin farklı olması gerekiyor. Biz buna canonical bölümünde ayrıca değineceğiz. Yani ne, ne tür tedbirler almak lazım birbirine benzeyen sayfalar için. Bu, bu programın içindeki bir konu değil. Şu anda programın kullanımı ile ilgili bilgiler veriyoruz ve e, devam edelim. Bu da otuz karakterin altında olan başlıklar. Yani çok kısa olanlar, yani şöyle baktığımızda istihdamın geliştirmesi, kitap fuarı. Çok genel kelimeler var. Kitap fuarı. Kitap fuarı da bu kitap fuarı nerede, nasıl, ne zaman, kime hitap ediyor, değil mi? Mesela işte yirmi üç Haziran iki bin yirmi Tokat'ta düzenlenen kitap fuarı olsa daha mı acaba ilgi çekici veya e, trafik getirici olurdu. Bakın hayvan barınağı, hangi, neredeki hayvan barınağı, kim, kim bunu yapmış gibi e, bir sürü sorunun cevabını burada bulamadığını görüyoruz. Yani vurucu başlık evet ama yeterince açıklayıcı değil.
Baktığımızda e, buralarda herhangi bir problemin olmadığını görüyoruz. Evet. Description bölümüne gelelim. Description'a şöyle genel hızlıca bakalım. Yani açıklama bölümü. Şöyle Google'a herhangi bir şey yazalım. E, valilik diyelim örneğin. Description genellikle şu, e, description'ı buradan çeker. Yani daha doğrusu burası description'dır. Bir e, siteye girdiğinizde örneğin eğer yapılmışsa İçişleri nokta gov nokta tr'nin sitesine girelim. Description tanımlaması yapılmışsa sayfa kaynağını görüntüle dedik. Description diye arattığımızda bakın şurası seksen bir ilin valilik ve dokuz yüz yirmi bir ilçenin kaymakamlık bilgileri demiş. Yani İçişleri Bakanlığı'nın internet sitesinde yer alan description tanımlaması bu şekilde. Title başlık da valilikler ve kaymakamlıklar diye geçiyor. Peki Google bunu tam olarak baz almış mı? Aslında evet almış. Valilikler ve kaymakamlıklar filtreyle seksen bir ilin valilik ve dokuz yüz yirmi iki ilçenin kaymakamlık bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bazen baz almayabiliyor. Kendisi Google'ın kendisi de farklı bir metni buraya koyabiliyor. Ama description burası title, şurası description olarak düşünebiliriz. Başlık ve açıklama. Evet, devam edelim. Baktığımızda bakın Tokat Belediyesi kurumsal web sitesi. Yani bütün description'lar aynı mı? Bana mı öyle geliyor? Böyle bakalım biraz. Şöyle missing bölümünden boş olanlara önce bir bakalım. Bakın bunların description'ları boş. Yani Google bu sayfalar için neler düşüneceğini Google'a söyleyememişiz. Yardımcı olamamışız. Ee, eğer biz buraya meta description doğru bir şekilde e, tanımlamış olsaydık, e, örnek vereyim yüz elli beş karakterle e, bu sayfanın tam olarak neyi ifade ettiğini, bu sayfada neler yapabileceğinizi, size nasıl yardımcı olacağını bu sayfanın açıklayabilmiş olsaydık, Google'da bu bilgilerden faydalanarak kullanıcıların önüne bizi daha fazla çıkarabilirdi. Tabii böyle benzersiz ve rakipsiz olan belediye sitesi gibi olan siteler için bu çok önemli değil. Ancak eğer bir firmaysanız, bir ürün satıyorsanız, bir şey pazarlıyorsanız bu son derece önemli. Yani farklılıklar sizi öne çıkaracak demektir. Şimdi Tokat'ta e, örnek veriyorum sicil sorgulama Tokat Belediyesi dışında herhangi bir sitede zaten bulunamayacağından dolayı e, rakipsiz konuma düşmüş oluyor ve dolayısıyla bu tarz hatalar olmuş olsa bile e, rakipsiz durumundan dolayı başarılı olma ihtimali yine e, mümkün oluyor. Ama şunu da düşünmeyelim. Her e, işte edu nokta tr, gov nokta tr site başarılı olur diye, bel nokta tr başarılı olur diye bir şey yok. Bazen devlet siteleri de Google'dan ceza alıp ismin yazıldığına bile çıkmayacak durumlara gelebiliyor. Bunun daha önceki örneklerini görmüştük. Ee, bunun örnekleri de var. Duplicate bölümüne geldiğimizde bakın ne oldu? iki bin iki yüz altmış beş. Toplam U R L'imize tekrar bakalım.
Toplam U R L'imiz iki bin iki yüz seksen dokuz. Bunun iki bin iki yüz altmış beşi, yani hepsinin description'ı aynı neredeyse. Bu hiç iyi bir şey değil. Yani meta açıklama bölümüne bakalım, kontrol edelim. Herhangi bir sayfasına girelim buradan. <clears throat> Tokat'ın tarihi mesela, buraya girelim. Burada kaynağı görüntüle diyelim. Sayfadan kaynağı görüntüle diyelim. Description bölümünde bakın Tokat Belediyesi. Burada ne olarak geçiyordu? Tokat Belediyesi kurumsal web sitesi diye geçiyordu. Tekrar bakalım. Pardon, bu O G description'mış. Bu normal description. Evet, description bölümünde Tokat Belediyesi kurumsal web sitesi yazıyor. Herhangi bir başka bir sayfamıza gelelim. Bakın burada ne, ne tesislerimiz Gençlik Merkezi sayfasına girelim. Bakalım. Yine description bölümüne Kontrol F geldik. Bakın Tokat Belediyesi kurumsal web sitesi diye e, birbirinin kopyası, duplicate durumunda. Dolayısıyla bununla ilgili bir tedbir alınması sitenin trafiğini artırma noktasında ciddi katkı sağlayabilir. Yani e, bir belediye sitesi de olsa ne kadar insan bu siteyi ziyaret ederse o kadar ne kadar fazla insan, özellikle belediye tarzı siteler, e, belediye sitesi insanlara daha fazla ulaşma noktasında mutlaka kaygıları vardır. Daha fazla insana ulaşması da bir belediyenin işine gelir diye düşünüyorum. E, faydasına olur diye düşünüyorum. Evet, e, baktığımızda duplicate konumunu zaten izah etmeye gerek yok. Burada hepsi birbirinin duplicatesi konumunda e, ve dolayısıyla hepsi birbirinin kopyası. Peki yüz elli beşin üstünde, yüz elli beş karakterin üstünde bir sayfa var mı? Hayır, yok. E, yüz elli beş karakterin üstünde description açıklaması olan herhangi bir sayfa yok. yetmiş karakterin altında, evet, hepsi yetmiş karakterin altında zaten. Devam edelim, bunlarla ilgili herhangi bir şey yok. Meta keyword. Meta keyword'ü dediğimiz gibi bu e, keyword e, koduna, keyword etiketine Google destek vermeyi artık bırakmıştı. E, peki bu site kullanmış mı baktığımda? Hayır, kullanmamış. Meta keyword kullanmamış ve dolayısıyla doğru bir şey yapmış. Meta keyword'ün artık S E O noktasında herhangi bir katkısı bulunmamakta arkadaşlar. Bazen eğer doğru kullanılmazsa, mesela benzer kelimeleri doldurursanız eğer meta keywords diye, bu nasıl olsa bir kod diye Google sizi arama sonuçlarında bırakın üst sırada çıkarmayı, e, ciddi şekilde isminiz yazıldığında bile çıkılamayacak hale gelebilirsiniz. Sebebi de bunun bir spam tekniği oluşudur. Spam nedir? Spam doğal olmayan çalışmalar diye özetleyebiliriz.
Peki H birlere bakalım. Heading etiketlerinden başlık bir diye geçen H bir kullanımına bakıyoruz. H bir kullanılmamış tam olarak bin altı yüz doksan sayfamız var. Bu da yazılımsal olarak düzeltilebilecek bir şey. Örnek veriyorum. Bu sayfaya girdiğimizde şunun normalde H bir olması lazım. Yani başlığın H bir olması lazım. Eğer bunu H bir yapsaydık bu sorun doğal olarak çözülürdü. Bir sayfada bir tane H bir olması lazım. Başlığı H bir yaparsa buradaki olay çözülür. Duplicate var mı peki H birlerde? Evet var. Bakın gazete haberleri. Hepsi gazete haberleri bakın bu U R L'lerin. Ya bu da gazete haberleri, bu da gazete haberleri, bu da gazete haberleri. Buraya gelmiş. Bakın bir sürü kaç tane efendim? elli iki tane. Geldik haberler. Bakın bunların hepsi haberler başlığında. Oysa oysa bir açalım. Bu haberler e, sayfasının sayfalama bölümü galiba. E, kurgulamada şu, şu şekilde olması lazım. E, birinci sayfadan sonrakilere belki e, işte kanonikal yapısı kurgulamak gerekebilir. Belki no index kurgulamak gerekebilir. Birbirine çok benzeyen sayfalar. O yüzden bununla ilgili çalışmak lazım. Üzerinde düşünmek lazım. E, H birler bu şekilde. Her sayfada bir tane H bir olur dedik. E, bu sitede de H bir olayı e, kullanılmış ama sadece iki tane, belki de üç tane. Bakın vefat edenler, internet haberleri, haberler ve gazete haberleri diye üç dört tane H bir kullanılmış. Onun dışında bin altı yüz doksan iki sayfada zaten H bir kullanılmamış. H ikiye gelecek olursak bakın e, iki bin iki yüz altmış dört sayfada H iki kullanılmamış. Duplicate durumuna düşen H ikide şu sayfalardaki resim sayfalarındaki Avukat Eyüp Eroğlu yazısı. Yani H iki de yine e, do, başlık etiketleri kısmında doğru olarak kullanıldığı sürece e, S E O anlamında katkı sağlayabileceğini düşündüğümüz şeylerden H bir, H iki, H üç, H dört. Özellikle H bir ve H iki çok değerli. E, Image bölümüne baktığımızda fotoğraflar bölümünde bakalım. Tümü listeleniyor. Bakın bir anda hepsi işte P N G, JPEG hepsini listele. Bizim sitemizde kaç tane resim varmış bunu bile bir anda anlayabiliyoruz. Kaç tane? on beş bin sekiz yüz seksen altı tane taranabilir konumda olan resim varmış. yüz kilobaytın üzerinde olan on bin on dört tane resim varmış. Yani bunların kesinlikle optimize edilmesi lazım. Madem konusu açıldı, başka derslerimizde de bunu işleyeceğiz. Ancak şu resmi alalım bakın. Bakın. Şu resmi alalım. Resmi farklı kaydet diyelim. Bir şey göstereyim. Masa üstüne kaydettik. Evet. Bir deneme yapalım. Bunu Sık kullanılan bir resim sıkıştırma e, sitesiyle optimize etmeye çalışalım. Bu sadece ya en boy oranıyla hiçbir şekilde e, düzenleme yapmıyor. Sadece boyutunda bir değişiklik yapıyor kalitesiyle oynayarak. Bakalım beş yüz doksan sekiz yani altı yüz kilobaytlık resim ne kadar kayıp yaşadı. Bakın beş yüz doksan sekiz neredeyse altı yüz kilobaytlık resim yüz yetmiş bir kilobayta düştü. Yani tam olarak yüzde yetmiş bir e, kilobayt cinsinden kayıp oldu. Peki resmimizde bir kalite kaybı var mı? Önce resmimizi açalım. Bu ilk resmimizdi. Siz bakın. Bu ilk resmimiz. Şimdi optimize edilmiş resmi size açacağım. Şuradan. Şimdi size optimize edilmiş resmi açacağım. İndirme engellendi. İzin ver dedik. Tekrar indirdik. Evet, bu da optimize edilmiş resim. Baktığımızda ciddi bir fark olmadığını görüyoruz. Web'de çok yüksek en boy oranları kullanarak resim kullanmak çok mantıklı değil. Dolayısıyla baktığımızda bu iki resim arasında ciddi bir fark yok. Ancak kilobayt cinsinden düşündüğümüz zaman çok ciddi bir fark meydana geldi. Şöyle düşünün. Bir site onlarca, yüzlerce bazen resimden meydana gelebiliyor. Her bir resimdeki onar kilobaytlık bir kazancınız sizi çok ciddi bir e, hız kaybından kurtaracaktır. Yani e, kesinlikle buradaki resimlerin optimize edilmesi lazım. Optimizeden kastım hem doğru en boy oranının kullanılması hem de kilobayt cinsinden optimize etmekten bahsediyorum. Resim optimizasyonunu farklı derslerde, farklı şekillerde işleyeceğiz. Ancak burada yeri gelmişken buna hızlıca değinmek istedim. Resmi kullanırken en boy oranını doğru kullanmamız lazım. Doğru resim formatını seçmemiz lazım ve kilobaytını olabildiğince düşük kullanmamız lazım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.